Geride bıraktığımız 2020 yılı koronavirüs salgınına rağmen milletimizin geleceğine ışık tutacak, ülkemizi yarınları taşıyacak çok büyük projelerin hayata geçtiği bir yıl oldu. Türkiye Ulaştırma Politika Belgesi ekseninde yük, insan ve veri ulaştırmada iddiamızı tüm dünyaya ilan edeceğiz. Ulaşım ve haberleşme alanlarında içinde bulunduğumuz çağın gerekli olarak mobilite, dijitalleşme ve lojistik dinamikleriyle şekillenen, ülkemizin bütünsel kalkınmasına katkı veren proje ve adımlarımızı bir bir hayata geçirmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin 2023 ve 2053 hedeflerine ulaşmasında ulaşımın tüm modlarıyla entegre olan karayollarımız ve demiryollarımızla bölgemizde bir lojistik süper güç haline gelerek mavi vatanımız denizlerimizde ticari hakimiyetimizi artırarak uydu teknolojileri alanında yerli ve milli uydularımızla her geçen gün daha fazla söz sahibi olarak haberleşmede dijitalleşen altyapımızda gücümüzü perçinleyerek hava yollarımızı dünyanın en iyisi haline getirerek ve ülkemizi dünyanın en büyük havacılık transit merkezine dönüştürerek destek vereceğiz. Kıymetli konuklar, 2021 yılına bu büyük iddiamızı ortaya koyan son derece süratli bir başlangıç yaptık. Son 18 yılda ülkemiz içinde çok modlu ulaşım bağlantıları sağlamanın yanı sıra uluslararası koridorlar oluşturarak kıtalar arasında kesintisiz ve kaliteli ulaştırma altyapıları tesis ettik. Ulaştırma altyapılarımızı iyileştirdik. Salgın başlangıcından itibaren bu kararlı adımlarımız sayesinde Avrupa ve Asya arasında durağanlaşan dünya ticaretinin kesintisiz olarak devamını sağlayan bir lojistik güç olduğumuzu ortaya koyduk. Bugün de geçtiğimiz Aralık ayı içerisinde Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı ve orta koridor üzerinden Türkiye ile Çin arasındaki seferlerini başarıyla tamamlayan ihracat trenlerimizin ardından Ankara'dan Rusya'nın başkenti Moskova'ya yollayacağımız ilk blok ihracat trenimizin uğurlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Demir yollarına sahip çıkışımız yeni değil. 18 yılda Cumhuriyetimizin ilk yıllarında ortaya koyulan yurdumuzu demir ağlarla örmek vizyonunu benimseyen ve hayata geçiren biz olduk. Diğer tüm ulaşım modlarında olduğu gibi demir yollarında sürdürülebilir kalkınma hamlelerinin en önemli halkalarından biri olarak görüyoruz.
Demir yollarını 2003 yılından itibaren devlet politikası olarak ele aldık ve son 18 yılda demiryolu altyapımızın gelişmesi için 172 milyar lira yatırım yaptık. Çin, Asya, Avrupa ve Orta Doğu'yu birbirine bağlayarak devasa bir ulaşım ağı oluşturulmasını amaçlayan Tek Kuşak, Tek Yol projesini ülkemiz açısından çok önemli bir proje, dahası bir fırsat olarak değerlendirmekteyiz. İzleşmiş olduğumuz proaktif politikalarla dünya demiryolu taşımacılığında kısa zamanda söz sahibi olan ülkemiz, demiryolu İpek Yolu'nun en stratejik bağlantı noktası haline gelmiştir. Bu kapsamda Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattı ve 150 yıllık rüyamız Marmaray ile Uzak Asya'dan Batı Avrupa'ya, Pekin'den Londra'ya uzanan İpek Demiryolu hayalini gerçeğe dönüştürdük. Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattı üzerinde Bakü'den Kars'a ilk seferini yapan tren, dünya demiryolu taşımacılığında yeni bir yön vermiştir. 30 Ekim 2017'de faaliyetlerine başlayan bu hat, Asya ve Avrupa arasında demiryolu yük taşımacılığı alanında yeni bir çağ başlatmıştır. Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattı, Çin ile Türkiye arasındaki yük taşıma süresini bir aydan 12 güne, Asrın projesi Marmaray'ın bu hatta entegre olmasıyla da Uzak Asya ile Batı Avrupa arasındaki süreyi 18 güne düşürmüştür. Kıymetli konuklar, bugün uğurlayacağımız ihracat trenimizle Bakü-Tiflis-Kars hattını kullanarak Rusya Federasyonu'ndaki varış yeri olan Moskova'ya kadar yaklaşık 4650 kilometre yol kat edecektir. Ülkemizde üretilen 3321 adet bulaşık makinesi, ocak ve fırın 15 adet vagona yüklenen 15 konteyner içerisinde Rusya Federasyonu Vladimir bölgesine taşınacaktır. Daha önce deniz yolu ve karayolu ile yapılan bu taşımanın demir yolu ile yapılıyor olması Türkiye'de demiryolu alanındaki atılımların ve demiryolu işletmeciliğimize duyulan güvenin sonucudur. Ülkemizin ihracatının artırılması hepimizin hedefidir. İhracatımızı artırmak yolunda devletimiz tarafından yapılan tüm hamleleri destekler nitelikte olacak bu taşıma, Türkiye-Rusya demiryolu hattının karşılıklı çalışması açısından da son derece önem arz etmektedir.
Karayolu, demiryolu, kombine taşımacılık ve kapıdan kapıya teslim modeliyle yapılacak olan bu taşıma ihracatçılarımıza çok önemli bir alternatif olacaktır. Konteyner ve tır kasası taşımalarının demir yolu ile yapılması ile ihracatçımızın taşıma maliyetleri düşecek ve rekabet gücü artacaktır. Değerli katılımcılar, sizlere bir müjde daha vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi artık Çin'e düzenli bir şekilde ihracat trenlerimizi gönderiyoruz. Çin trenlerimizin bir yenisi daha bugün yola çıkıyor. Trenimizde Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü tarafından Çin'e ihraç edilen 1000 ton boraks madeni 42 konteyner içerisinde Çin'in Şirhan şehrine taşınacak. Eti Maden boraks ihracat yüklemesini Kırka Borma Demirözü iltisak hattından yapıyoruz. Bu arada yeri gelmişken bu iltisak hattı konusunda da kısaca değinmek istiyorum. Yük taşımacılığının artırılması amacıyla fabrika, liman, organize sanayi bölgeleri gibi yük potansiyeli olan merkezlere demiryolu bağlantısını sağlaması amacıyla iltisak hatlarına büyük önem veriyoruz. 83.51 kilometre uzunluğunda 5 adet iltisak hattının yapımı şu anda devam ediyor. Ülkemizi bölgesinin lojistik üssü haline getirmek ve sanayicilerimizin yükünü demir yoluyla taşıyarak rekabet gücünü artırmak amacıyla lojistik merkez yapımlarına da ağırlık verdik. 2 Kasım 2020 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açılışı yapılan Konya Kayacık Lojistik Merkezi ile birlikte bugüne kadar 11 adet lojistik merkezi işletmeye aldık. Yakında yapımını tamamladığımız Kars Lojistik Merkezi'nin de açılışını yapacağız.